Arkadaşlar gördüğünüz gibi belebek görünüyor burada. Ayaba mayaba yok. O yüzden çok güzel bir fırsat. Matematiksel bir dönüş yaptık gördüğünüz gibi. Aslında tıp fakültesindeki konumuz da beyin. Beynin işlevleri, işte cognitive science, psikoloji, işte mental processing falan hepsi var yani. İşte beynin sınırları insanı şaşırtıyor hep gerçekten. Yani beyindeki bağlantıların evrendeki atomlardan daha fazla olması gibi bir şey aslında. Bu Amelie Plan, Yann Tiersen müziğinin kullandığı Amelie filminde geçmişti arkadaşlar, filmin sonunda. Ben o filmi Harvard, M I T'ye yakın bir yerde, Massachusetts Somerville'de izledim galiba. Cambridge Somerville arası bir yer. <coughs> Evet. <coughs> İnsan beyninin çok bağlantı yaptığı mekanlar. Princeton'da öyle bir yer. Yani Harvard'da, M I T'de daha kısa süre geçirdim. O yüzden oraları çok işlemiyorum konu olarak. Ama o okullar hakkında çok fazla bir bilgiye sahibim. Yani eğitim konusunda ciddi olanlar sorularını yöneltebilirler. Evet, matematiksel bir dünya güzel gerçekten. Ya bence dil bilimi de çok güzel, diller de çok güzel. Bu ikisi çoğu insan için bir çıkış noktası olabilir yani. Tabii üçüncü bir çıkış noktası aklıma geldi, o da müzik. Ama bir şartla arkadaşlar, müzikte. Müzik de matematiksel, müzik de güzel ama müziğin ileri, yani müziği biraz ileriye götüren insanlar maalesef madde bağımlısı oluyorlar. Ve çok yaygın dünya genelinde şu an. İşte işin içine seks ve madde bağımlılığı girince yani iş çıkmazlara giriyor. Ona rağmen müzik de güzel bir alan çoğu insan için. Ama tam olarak dil bilim ve matematikteki kadar bir kurtuluş mu bilmiyorum yani. Tartışılır. Ya ileri düzey edebiyat da aynı sınıfa giriyor. Zaten dil bilmeyen adam nasıl ileri düzey edebiyat öğrenebilir ki yani? Sanki belli bir alan öğrenebilir. Çevrilmiş kitaplarla yetinir falan filan yani, anladınız mı? Bundan sonra söylediğiniz her alan bunlara giriyor mesela. Zaten matematik bilmeyen fizik yapamaz, kimya yapamaz. Hatta biyolojide bile artık matematik gerekiyor. Biyolojide her ikisi de gerekiyor. Tıpta ve biyolojide arkadaşlar. Hem dil bilimi gerekiyor ileri düzey, hem matematik gerekiyor. Yani her anlamda. Güzel alanlar yani, çekinmeyin. Bir alanı seviyorsanız o alana yönelin.
Bizim ülkede herkesi mühendis yapıyorlar. Sonra da büyük bir tezat, mühendisleri hiçe sayıyorlar. Ya şu deprem rezaleti nedir ya? Mühendislerin yetiştiği bir ülke izleyebilir miyiz yani biz Japonya, Japonya ve Almanya gibi mühendislerin, mühendislerimizle övünebilir miyiz yani? Hangi mühendisin bir imzası var bu projelerde ya? Böyle kağıt gibi çöken, insanları öldüren binalarda bir mühendisin imzası olabilir mi yani? Herhangi bir mühendis bunu onaylayabilir mi yani? Yani gerçekten ağlanacak bir durum. Yazık bu insanlara yani. Yani ülke öksüzlerle, yetimlerle dolu artık arkadaşlar maalesef. Ben de öyle büyüdüm. O yüzden daha da iyi anlıyorum onların halini. Yani ben de bir ağaç gibi büyüdüm. Bu depremden mağdur çocuklar da bir ağaç gibi büyüyecekler artık. Yapacak bir şey yok. İşte yalnız olmak kötü bir şey ama bir taraftan da hani herkes aynı organlara sahip, yalnız insanda. Ya aslında yalnızlık kötü derken Türkiye'de herkesin aşiret halinde yaşadığını görünce de biraz hani Amerika ve Avrupa'daki hani bireysellik ve yalnızlığı güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Biz biraz dengeyi kaçırmışız ya. Aşiret halinde yaşıyoruz be. Bilgiyi de bilimi de reddediyoruz.